Kocaman ağaçların gölgesinde bin bir türlü çiçeğin bulunduğu çok güzel bir orman varmış. Bu ormanda diğer hayvanlarla birlikte bir de geyik ailesi yaşarmış. Geyik ailesinin de sevimli mi sevimli, afacan mı afacan yavruları, ceylanları varmış. Günlerden bir gün en küçük ceylan erkenden uyanmış. Annesi, babası ve kardeşleri henüz uyurken bu güzel sabahta ormanda neler olduğunu anlamak için dolaşmaya karar vermiş. Ama yalnız başına ormanda dolaşmanın ne kadar tehlikeli olduğunu küçük ceylan bilmiyormuş. Dolaşırken yolda bir tavşan görmüş.
Yavru ceylan, neden böyle tek başına geziyorsun?
Annem, babam ve kardeşlerim uyuyor. Ben de ne bileyim şöyle bir erken kalkayım, hava alayım, ormanda neler olup bitiyor göreyim istedim.
Aman dikkatli ol. Keskin gözlü kartal bu sabah bir avcının ormanda tuzaklar kurduğunu söyledi.
Ee, Ben uzağa gitmeyeceğim. Ama yine de beni uyardığın için çok teşekkür ederim. Hmm, harika bir sabah. Nom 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 nom. Anneme bu papatyalardan toplamalıyım. Uyanınca yanında görürse çok sevinir. <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aa! Ah, imdat! İmdat!
Ömrüm boyunca senin kadar güzel bir ceylan görmemiştim.
Aa, ama ama ne olur bana kıyma. Ben senin ne işine yararım ki? Küçücük bir ceylan yavrusuyum ben. Ne olur.
Yok canım, daha neler. <laughs> Seni ahırıma götüreceğim. Orada diğer hayvanlarımla birlikte yaşarsın.
Hem benim sütüm yok ki sana vereyim. Gücüm yok ki çift süreyim. Ben işine yaramam. Ne olur bırak beni, ne olur.
Avcı, ceylanın sızlanmasına aldırış etmeden onu eşek ve öküzlerle dolu bir ahıra kapatmış. Ürkek ceylan orada bulunanlardan uzak durmak için ahırın bir o tarafına bir bu tarafına durmadan koşup duruyormuş. Diğer hayvanların ayıla bayıla afiyetle yedikleri yemlere yüzünü dahi çevirmeden toz duman içinde bırakıyormuş etrafı. Karaya vuran balığın can çekişip çırpındığı gibi o tertemiz, annesinin bile sevmeye kıyamadığı ceylan da eşeklerin ahırında acılar içinde çırpınıyormuş.
Diğer hayvanlar Ceylan'ın ailesini çok özlediğini anlamamış. Aralarında gizli gizli Ceylan'ın durumunu konuşuyorlarmış.
Aa, şşt! Şuna bakın. Galiba Ceylancık burayı pek beğenmedi. Hı?
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. <laughs> Söyleyin ona bu naziklikle gitsin sarayda kalsın o.
Ceylan kardeş, gel de yemimi beraber yiyelim. Bu bana yeter de artar bile.
Hayır, iştahım da yok, yiyecek kuvvetim de.
Sen şimdi naz mı yapıyorsun, yoksa çekindiğin için mi yemiyorsun yemden?
O yemek senin yemeğin. Sen onunla kendine geliyor, tazeleniyorsun. Ben çayırlığı severim. Şırıl şırıl akan sularla, bağlarla, bahçelerle avunur eğlenirim. Kaderim beni buraya getirdi diye güzel huyum hemencecik değişecek mi yani? Bu durumda olsam bile o yemeklerden yiyemem. Elbisem eskise bile ben yeniyim. Ben ki sümbülü, laleyi, reyhanı binbir nazla ve sitemle yerdim.
Aman, zırıldayıp duruyorsun ama şaşmamak lazım. Başına kötü şey gelenler bu durumu kolay kolay kabul edemez. Oysa zayıf düşmemek için beslenmelisin. Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Tüm bu yemlere önem vermemem benim yaratılışımdandır. Allah beni böyle yaratmış. Ama bunu size nasıl anlatabilirim ki?
Hmm. Hepimiz iyi şeyler, taze otlar yemek isteriz. Sen kendini üstün mü görüyorsun?
Bunu anlayabilmeniz için kokumu almanız gerekir. Fakat koku alamayan bunları nereden bilebilir?
Tüm hayvanlar bu sözler üzerine küsmüş. Ceylan'ın burnu bir karış havada diye düşünmüşler. Ertesi gün ne önüne gelen yemlerden bir lokma almış, ne de sudan bir yudum içmiş. Ceylan, açlık ve susuzluğun yanında ailesinin hasretiyle yanıp tutuşuyormuş.
Böyle giderse kısa zamanda hasta olursun. Annene babana kavuşman da hayal olur. Hiç ahırda bir ceylan gördün mü tavuk kardeş? Ben burada nasıl yaşayabilirim?
Tavuk ona hak vermiş. İyi kalpli koyunun yanına gitmiş. Ceylan'ın orada yaşayamayacağını anlatmış.
Etrafındaki arkadaşlarının mutluluğunu isteyen koyun hemen bir plan yapmış. Ahırın sahibi avcı yem ve su getirdiğinde ahırın kapısının arasına bir kütük yerleştirmiş. Avcı kapıyı kapattığını zannederek çıktığında hemen ceylanı çağırmış.
Hadi şimdi git de ananı babanı gör.
Teşekkür ederim koyun kardeş.
Ah evladım, neden tek başına geziyorsun ormanda? Bak başına neler gelmiş. Yüreğimi ağzıma getirdin.
Anneciğim, çok özür dilerim. Bundan sonra siz olmadan bir adım bile atmam.
Ahırda kalan diğer hayvanlar ceylanın nasıl olup da kaçabildiğine bir türlü akıl sır erdirememiş.
Siz burada taze yemleri görünce kendinizden geçip mutlu oluyorsunuz. O ise ancak ailesinin mutlu olabileceğini söyledi ve yemeden içmeden kesildi. Herkesin kendi yaratılışına göre sevdiği, vazgeçemeyeceği şeyler vardır. Ve bu vazgeçemeyeceğiniz şeyin değerini genellikle kaybedince anlarsınız. Merhamet sahibi yaratanımız bazen işte bize böyle dersler yaşatarak sevdiklerimizin kıymetini bilmemizi sağlar. Eğer bir şeyi bütün kalbinizle isterseniz, Allah o işin olması için vesileler yaratır. Heyhat, sizler yemeğe o kadar dalmıştınız ki, onun gidişini bile göremediniz.